Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, ben şimdi çamaşırlarımı katlıyorum şöyle. Yanımda da Mert var. Sizi Mert'le tanıştırayım. <laughs> Mert benim eşimin kardeşi. Değil mi Mert?
Evet.
Senin adın ne Mert?
Aca.
<laughs> Mertcan. Senin adın ne Mert? Ne güzel soru sordum öyle. Kaç yaşındasın? Kaç?
Üç.
Üç yaşındasın. Bak, bakın Mert ne kadar büyümüş. Ellerini ne yaptın Mert bakalım?
Bir şey.
Ne yaptın?
Hiçbir şey.
Hmm, dövme mi yaptın?
Evet.
Kim yaptı? Ben mi yaptım?
Evet.
Kumandamız nerede Mert bizim?
Kumandamız aşağıda. Kumandamız aşağıda değil. Kumandamız yok.
Yok mu?
Kumandamız kayboldu.
Nerede bizim kumandamız?
Ku- kumandamız
Kim götürdü kumandamızı?
dede. Dede götürdü. Ay.
Buradaymış. Dur sesini kısalım televizyonun.
Ne yapacağız şimdi?
Hadi sen arabalarınla oyna, ben seni çekeyim. Kaç tane araban var Mert senin?
Bir tane.
Şimdi mi aldın onu?
Evet.
Neyden çıktı o?
Bizim ortada.
Sürpriz yumurtadan. Nereye bakıyorsun Mert?
Sana.
Bana mı? Hayır, sen dışarı bakıyorsun. Ne var dışarıda?
Dışarıda evler var.
Ne var? Hiçbir şey yok. Evler var.
Kuşlar var.
Kuşlar var. Sen en çok hangi hayvanı seviyorsun?
Kuşları.
Kuşları, atları.
Atları kuşları.
Sen hiç at, sen hiç ata bindin mi?
At kuş. Bindim.
Ne zaman?
Yarın.
Yarın. <laughs> Yarın olur mu hiç?
Allah.
Yarın daha olmadı ki, yarın daha gelmedi.
Çim.
Yarın daha olmadı ki. Yatacağız, kalkacağız, yarın olacak.
Evet.
Evet.
Bak arabama. Bak çocuklar.
Bakayım. Bakın çocuklar, Mert'in arabasına.
Kocaman.
Şöyle sürpriz yumurtadan çıkmış.
Alın göstereyim.
Kameraya gösterdim ben zaten. Gösterdim ben zaten.
Al göster.
Bakın Mert'in arabası böyle üstü açık mavi. Rengi de çok güzel değil mi?
Evet.
Al.
Şimdi sana.
Ne bana?
Ondan.
Ne ondan? <laughs>
Bundan.
Mert, sen hangi çizgi filmleri seyrediyorsun?
Ya haydi.
Haydi. Başka?
Heh, Yapadan tayfa.
Başka? Rafadan Tayfa. Başka?
Bak ya. İnternet bitiyor.
Aa. <laughs>
Hmm.
Ee, şimdi yemeğimi yapacağım. Ee, bugün e, fırında tavuklu patates yapacağım arkadaşlar. Şöyle e, sarımsağımı rendeledim. Böyle üç dört diş sarımsak rendeledim, büyük boy. Baharatlarımı atacağım içine. Baharatlarımı atıyorum. Kırmızı biberimi attım. Karabiber atacağım. Bir de kekik atacağım. Böyle ben e, tavuğu bol kekikli seviyorum. Kekik atıyorum. Bol bol. Şimdi e, sosumun içine salçamı, yağımı, tuzumu da attım. Şu şekilde iyice birazcık karıştırdım. Şimdi e, elma dilim doğradığım patatesleri ve tavukları bu sosa bulayacağım arkadaşlar. Şu şekilde e, zeminine, e, fırın tepsimin e, zeminine şöyle patateslerimi dizdim güzelce arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine de hemen ben e, tavuklarımı dizeceğim. Şöyle üstlerine de tavuklarımı diziyorum hemen. <clears throat> Fırınımı açacağım ben hemen bunu fırınıma atacağım. Öncesinde e, biber doğramıştım. Onları da dizeceğim üstüne böyle. Şimdi e, alt zeminine, borcamın alt zeminine patateslerimi dizdim. Üstüne de hemen tavuklarımı koydum arkadaşlar. E, bunun üstüne de şöyle biraz biber dilimlemiştim. Üstüne de bunları yap, yerleştireceğim. Bu şekilde atıyorum üstüne. Şöyle atıyorum. Şimdi ben hemen bunu fırınıma atacağım. iki yüz derecede pişireceğim arkadaşlar. Şimdi e, tavuğun fırının, e, patatesin ve tavuğun fırında pişmek üzere. Şimdi ben de pilav yapacağım. E, bunun için tencereme yağımı koydum. Şimdi şehriyelerimi atacağım. Şöyle şehriyelerimi attım. Şehriyelerim birazcık kavrulsun. Pirinçleri ekleyeceğim. Şimdi şehriyelerim de güzelce kavruldu arkadaşlar. Şimdi direkt pirincimi atacağım. Onu da kavuracağım güzelce. Güzelce kavurdum arkadaşlar. Şimdi kettle'ımdaki sıcak suyu dökeceğim.
Maşallah bu çok büyük.
Şimdi patatesli tavuğum da pişti. Fırından yeni aldım. Şöyle hala kaynıyor. Salatamı da yaptım. Böyle yeşil salata. Pilavım da pişiyor arkadaşlar. Pişmek üzere, birazdan dinlendireceğim. Sonra karıştıracağım. Bugünkü menümüz de böyle. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.